Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz anacığımın kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün sizlere şöyle vlogumuza bu taraftan başlatmak istedik anacığımla. Şu anda saat 2.30'a geliyor. Bugün anacığımla sahurdayız inşallah. Bugün teyzemgil vardı, biz vardık. Hep beraber yedik içtik elhamdülillah. En son böyle buraları, bulaşıklarımızı yıkadık Emoş'umla beraber. Annem patates getirdi, patates kızartalım diyor. Kameramızı şöyle çevirelim. Derledik, toparladık.
Patates kızartalım Cansu.
Bankomuzu sildik.
Şurayı bir örtüm de şey duyulmasın.
Ocağımızı, fırınımızı sildik.
Televizyonun sesi.
Az solistler en son gelir. <laughs>
Az solistliğimiz yok da cümleten selamun aleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı sahurlarımız olsun. Sahurun bugün dördüncü günü mü?
Evet.
Evet. Dördüncü günümüz bugün.
Elhamdülillah yavaş yavaş gidiyor.
He. Esra hemen zaten bir başladı mı çok çabuk gidiyor.
Hemen gidiyor. He ya.
Açılım açılım. Allah'ım hayırlı oruçlar nasip etsin cümlemize. Şöyle zeytin peynirini çıkardım.
Amin.
Patates kızartacağım. Oradan yağ getirir mi canım sen bana?
Dur anacığım.
Patateslerimizi de yıkayıp.
Yani.
Canım patates istiyor.
Ya biliyor mu?
He?
Ya ne tamam.
Koşede koşede Cansum. Ta o koşede turşuların orada.
Hangi? Aa, patates sakladım bunları.
He, oraya koydum Cansum nörum. Akşam şeyde de çok az yedim ben iftarda da. Canım istemedi bugün. Döner yaptıydım akşam yemeğinde. Ama pek iştahım yoktu. Bir de canım istemeyince insan yemiyor.
Şunu getirdim anacığım, yarımı.
Ha, onu getirmeseydin canım.
Bu ne için?
O yağ kokuyor.
Ya.
Balık kokuyor onda.
Gesaş. Bu nereden aldınız da bunu?
Onu marketten aldıydık. Altına bak hele nasıl değişik olmuş.
Neymiş bu böyle tam olarak?
Poğaçalara şeylere katıyorum onu ben.
Arkadaşlar alırsanız şu yağdan almayın. Asla reklam değil. Gesaşmış ismi.
He, reklam değil de yine de. Reklam değildir ama bu biraz ısındığı zaman balık gibi kokuyor.
Şöyle. Ha, bilirim onu.
Hı hı.
Şeyde A101'de oluyor böyle bir tane. İki tane var A101'de, birisi kokuyor.
Hı.
He, sen neden aldın anne bunu?
Hı. Ben bunu buradaki marketten aldıydık.
Ha.
A101'inki de aynı herhalde bundan.
İsim olarak aynı bilmiyorum da.
He, isim olarak aynı da öyle şey olarak bilmiyorum ben de tabii ki. Ha, o iyi bak.
Sole mi bu?
He.
Evet.
Bimin yıllardır olan yağısı. Yağ gibi de değil iş biliyor musun canım o da?
Nasıl yani?
Mesela normal yemeklerine katıyorum ya da salataya katıyorum da şöyle hani elimizle harmanlıyor ya, harmanladıktan sonra şöyle sıcak suya tuttum mu elimde hiç yağ kalmıyor.
Ne mi?
Bence he, hakiki yağ değil bunlar hep de.
Kim bilir ne var anacığım içinde.
He, kim bilir neler katıyorlar annem işte.
Kim bilir ne yiyor işte.
İşte bu sıvı yağları bırakın sağ sol diyorlar da ne yiyeceğim? Tereyağını da her zaman yiyemez ki.
Çakmağımız neredeymiş? Ha. Altını açıyorum anacığım bunu.
Aç kızım da ısına dursun anca ısınır.
Baba.
Çayın altını yakmış mı?
Hı, ben şimdi yaktım. Altı kız sizin kırmış, bir dakikada kaynar.
Ha, iyi. He, carı kaynar. Sıcak suyla koyduysa bir de.
He. Şu yağdanlıklarımızı doldurun mu annem?
Doldur kızım onları. Birindeki yağ şişi vardı herhalde. Yağ dediğime bakma, kızartma yağı canım. Altından belli.
Doldurmayayım mı?
Doldur da onu ince, bunun içine he dök istersen o sıvı yağının içine yani.
Ha şu. Anladım ben seni.
Evet. Ben <laughs> he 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 anlatamadım.
Patatesin içine dök diyor. <laughs> Evet, hemen anlarım ben seni.
Dilim dönmüyor bazen.
Olsun. Olabilir annem o kadar.
He. Bölümüne halamın orada şey vardı da yeni kulakla düzelmiş ağzın yüzün iyi olmuşsun geçen diyor.
Elhamdülillah düzeldin anne.
He. Halanın cenazesinde ağzın kaygınıydı diyor. O zaman daha yeniydi dedim ben de.
He. Tam taze olduğun zamanlardı.
Aynen tam yeni olduğu zamanlardı o zamanlar he ağzın diyor şimdi iyi toplanmış diyor. Ben de hamdolsun iyiyim dedim. Sadece gözümdeki yaş var diyor. O da geçer inşallah. Rabbim büyüktür.
İnşallah.
Allah'ım daha büyük dertler verip derman aratmasın.
Amin. Türlü türlü sıkıntı var. Rabbim beterinden korusun annem.
He. Amin inşallah cümlemizi kızım. Kendi başına dilemeyeceğin cümlemize. Bugün Cansu'yla ilk sahurumuz.
Evet.
İftar değil sahurumuz bu arada.
İftarı evimizde yaptık.
He.
Ondan sonra ben annemgile çay içmeye doğru geldim. Normalde ben geldiğim zaman hemen arkama misafir gelir.
Bu sefer senden önde geldi.
Aynen, benden önce gelmişler bu sefer. <laughs> Teyzem gelmişler.
He.
Vallahi arkadaşlar misafir hepimiz seviyoruz elhamdülillah.
He.
Evimizin bereketi. İyi ki de varlar, iyi ki de geliyorlar.
He, biz de yemeği yedik babanla çayı hemen demledi o sıcağı sıcağına.
He.
Sofrayı da kaldırdık bırak sürüverdik. Onda teyzen arar baktım. Niye arıyor dedim. Akşamdan pek aramaz böyle. Sonra arar da saat 9-10 gibi. Aramazdı. Gayrı açtım telefonu o da çaya geliyordu demiş. Teyze evde misiniz çay içeceksiniz dedi. Ben de buyurun gelin dedim. Çayımız da ortadaydı zaten de.
He.
Gayrı çay içmedik beklettik.
Ben de sürpriz bir halde geldim.
He, sen de sürpriz oldun. Seni görünce de şok oldum. Ben de yarın bekliyordum seni.
Aslında yarın geleceğim annem de yarın da bir şöyle evimi barkımı bir dolandırırsam dedim.
He, he canım.
İşte hemen hadi ince bitmiyor. Mutfak dolabıma bir girmek istiyorum.
Bitmez.
Bakalım inşallah.
Aynen. Ben de yarın inşallah ev barkı bir toparlayacağım. Ben de yarın temizliği yapın. Öyle şey girmeyeceğim ince detay da benim dolaplarım molaplarım bayrama silerik herhalde değil mi?
He annem beraber sileriz.
Temiz ya bir şey yok dolaplarımızda.
Bugün bizim iftar menümüzde pizza vardı güzellerim. Şöyle.
He.
Anacığımgile de getirdim. Kayınvalidemgile de gönderdim. Onlar da afiyet şifalar olsun inşallah.
Eline koluna sağlık kızım. Kesenize bin bereket versin Rabbim inşallah.
Şöyle bol malzeme olsun. Pizza yapmıştım. Nasıl oldu güzellerim? İki tepsi pişirdim. Ondan sonra bayağı bir tepsisini kayınvalidemgile gönderdim. Böyle etraf biraz çıtır çıtır olmuş. Şu etrafını şey yapmadım kayınvalidemgile yiyemezler diye.
He.
Ortanın yumuşak bölümlerinden, diğer bölümlerden onlara gönderdim. Eşim yedi, çocuklarım yedi.
Hmm.
Bir tepsisini de dipfrizime koydum. Çocuklar isteyince yesinler diye. Bir tanesini de annem bile getirdim.
He. Onlara iyi olur. Hadi ince acıktılar mı hemen fırına sürüverin.
Aynen, çok pratik oluyor arkadaşlar.
Mis gibi. Evet, dolabında yer olanlara tavsiye.
Aslında yer yok da şey yaptım böyle bu yuvarlak tepsiyle koyuyorum. Ondan sonra bugün donuyor, sonra yarına poşetliyorum ağzını yüzünü. Şu poşetler tam oluyor. Küçük çöp poşetleri var ya. Bunlar tam birebir. Bunu şuraya koyayım da temiz bu kullanırız.
Ben de onları hep çöpün içine takıyorum.
Hey, aman ben takmadım bu sefer ama içine.
Şimdi benim de takılı değil. Bugün takılı değildi.
He.
Sabahına şeyi attım. Sonra da takmadım bir daha.
Ne kadar da çay koymuş babam. Hiç nefes almaya giriyor.
Babam hiç nefes, he nefes akşam da öyle etmiş.
<laughs>
Kaynayacak, müre kaynayacak dedim.
Allah Allah.
Baktım.
Nasıl çay cana.
Allah Allah dedim. He neymiş bu, niye koymuş bu kadar çay bu adam dedim. Herhalde doymayacağım sanıyor canım.
Şey çaya kanmayacağım sanıyor.
Aynen.
Daha daha fazla içmek istiyor.
He he. Halbuki bak kalktı kahvaltıda iki kere çay demlendi. Orucumuzu açalım.
İki de kahve içti.
İki de kahve içti.
Şimdi bir daha çay içecek. Bir de yatmadan kahve içer.
Daha yatmadan içer saat 4 gibi 5 gibi.
Allah Allah. Allah. Şu da hurma mı anne?
He Cansu.
Neymiş bu Hindistan şişesi gibi?
Bilmiyorum ki ama tadı çok güzel, yumuşacık.
Kimya Aydın. Şöyle de.
Ha, marketten almış gelmiş, lezzeti çok güzel, yumuşak böyle kıvamında.
Şöyle bakalım. Hurma yerken dikkat edin. İçinde gıcık gıcık kurtlar oluyor gözün görmediği.
Bakıyorum he onlara. Hem ona bakıyorum hem de Kaan'a diyorum yıkanmadan yenmezmiş bu diyorum da. O da ne vardı anne yıkayacağım diyor.
Ya da olsun.
He, zeytinimiz de bitmiş bak. İlk defa bir zeytin yedik bu sefer ha.
Huylanırsa. Allah Allah.
İlk defa. Vallahi oruç gireli. Hiç normalde yemezler. Kahvaltıya getir götür getir götür.
Anne hurmayı şimdi yenir mi de?
Yok hinci yenmez.
He, kaldır yapalım.
Ve şeyin üstündeydi ya tabağım, ben öyle çıkarıverdim.
Ha tamam.
Onu akşam orucumuzu açarken getiriyorum, birer yiyorlar. Ben pek yemiyorum. Onlar yiyor. Kaan seviyor.
Bardaklarımızı da hemen hazırlayıverelim. Servis hazır olsun. Tamamdır. Bir de uykum geldi arkadaşlar. Böyle sessiz durdum hani bakmayın.
Esas senin çabuk uykun geldi.
He, çok konuşma isteğim var ama çok da uykum var. <laughs> He.
Uyku bastırıyor konuşma isteğini.
Böyle anlatın diyorum ne konuşacağım. Aklımda da var konuşmak ama uykum geldi.
He. Benim hiç uykum yok.
Allah Allah.
Sabahın bugün uyudum ya biraz.
Siz gecelerin adamısınız ana. Ben sizinle nasıl yarışayım?
Yo ben sizin kadar, baban kadar duramam ki canım, uyurum ben.
Canım anam.
Babam çok bekliyor.
He.
Ben uyuyorum.
Babam uyumuyor arkadaşlar.
Akşam da diyorum ya şeyimizi erken yattık sahurumuzu. Saat 1'de yatıverdik. Yedik içtik. Kaan sabahına Marketi o açacak diye. Erkenden yatalım dedim. İlleye kalkmaz şişmesi olmasın dedim.
He.
O karnını doyurunca yattı, biz de yattık gayrı.
İnsan hiç acıkmıyor ki.
He.
Elhamdülillah vallahi hissetmiyor bile insan.
Sabahına 8'de kalktım, onu uyandırdım. O dedim bizim geri yattım, kursa geri gideceğim bugün diye. Uyumuşsun 10'a kadar.
Hı.
10'a kadar mı 11'e kadar uyumuşsun. 9'dan sonra 10, 11, 2 saat.
Oo. Sanki ayakta durun çoluğun çocuğun yok yani.
He, 2 saat daha uyumuşsun. Ondan sonra kalktım gayrı. Bir abdest aldım.
He.
Ondan sonra üstüm başımı değiştirdim, kıyafetlerimi. Kur'an kursuna düştüm yola. Vakitle gittim. Kur'an kursumuzda maşallah bir şey var. Talebe, öğrenci, cemaate, yani herkes öğrenci değil de cemaat maşallah pek çoğaldılar mukabeleye.
Cemaat. Mukabeleye toplanıyorlar maşallah.
Normalde o kadar insan yoktu da şimdi mukabele yapılıyor ya, o yüzden bayağı bir çok kişiler geliyor.
Nasıl çok güzel Rabbim.
Yerine he yok inşallah hep böyle olsa diye düşünüyorum.
He kız.
He, Fatma şey de diyor, Fatma yenge de keşke diyor hep böyle olsak, görmek istediğimiz şey bura diyor.
Rabbim sayılarımızı arttırsın inşallah.
He, amin inşallah da o kadar adam da işte zor.
Gelmez ya.
Hmm.
Yani mukabele bitti mi dağılırlar.
Mukabele bitti mi? He, herkes dağılıyor. O zaman tek tük kişi kalır. Olsun bağım, hayırlısı olsun. Biberlerimiz de bir acıymış.
Ana.
He. Şu uç kısımları tatlı.
Tam babamlık.
Şura gelerekten zehir.
Allah Allah.
Akşam şeye doğradıydım hatta, yemediniz mi dönerin yanına?
Şey, Kayra'yla Kaan'a dürüm yaptım, ikisi de <laughs> yemedi acısından.
Tabakta. Ha? Bunun acısı işte. Baban yesin diye ben ona doğradım dedim, doğrayayım mı diye.
Ama
O da doğra ben bulurum dedi.
çok doğramışsın.
İki tane doğradıydım. İki biberi de o da büyüdü biberler.
Ha.
Ocak düründü.
En başa ayıttırdıydım dökmedi. Sonra da Kaangil'e nasip oldu.
He. Babam biraz şişinin içine, dürümünün içine koydu da ben yemedim. Acıyı yiyemem ben.
Ben de yiyemem o kadarını. Yiyorum da aşırısını hiç yiyemem.
Hmm. Pizzamız da pişsin bakalım. Burada üstüne öteye peynirden içseydik canım.
Şimdi değil annem. Hamuru pişsin de biraz.
Bozar mıydı?
Bir şey olmaz ki, ne olacak sanki.
Ha. He. Kaşarımız yok bu arada. Kaşar da bayağı oruçtan bu tarafa oruçtan demişsin. Bir haftadır 10 gündür almazdık. Son yaptığımızda ne yaptık?
Ha.
Mantara yaptık herhalde. Da karşı etmiyor. Lastik gibi diyor. Şey mi olacak?
Kaşarı mı seviyor?
Hmm.
Biz bağlı yok böyle pizza şey hemen bitiriveriyorum ben.
Aynen.
Çabuk bitiyor.
Çabuk bitiyor ya. Ben de bir aldırdım börek yaptık. Bir aldırdım pizza yaptım o zaman. Şimdi de alma yok da yapma yok da. Gözlemeyi daha yapsam iyi olur da. Oruçta da yenir mi bilmiyorum.
Yeniyor yeniyor.
Hı?
Hı hı.
Hı.
Ay niye böyle oluyor anne dur.
Neyle oluyor annem? Elin değme yana.
Yok daha ısınmadı içi. İyi dengesi de güzel. Bak. Ben mi yapamıyorum?
Ay.
Tatlı dilinden anası anlarmış.
Evet.
Ocağın dilinden de ben anladım.
Şöyle közleme yapalım bunda.
He.
Babam yer. Bizler o kadar yemez bunu da.
Acı ya, ben de yiyorum da acı oldu şimdi yiyemiyorum. Bu sefer niye acı diye sormamışsın bilmiyorum alıp yine.
Ben de şey aldım. Şu kırmızı biberlerden arkadaşlar. Kayınbabam gibi közlüyorlar.
Acı biber de.
Sobanın üstünde.
Acı biber mi olur?
Kırmızı. Hii, Allah'ım böyle şeker gibi anne, uç kısmı tatlı, devamı acı.
Zehir gibi olur anne. Hmm.
Uç kısmını ben yiyorum, devamını da Hasan'a bırakıyorum. O acıyı çok sever ama çok güzel tadı. Böyle şekerimsi. Kilosu 150 liraymış. Yarım kilo aldım 75 lira.
Ama
Çünkü acıyı tüketmeyiz.
hmm.
Sadece niyetli olduğum için o an canım istedi perşembe günü.
Aynen, oruçta canın her şeyi ister.
Öylece aldım. Esas vallahi.
Teyzem diyor ya bu hafta pazarda hiçbir şey bırakmamışlar. Sebze meyve hep bitmiş diyor.
Esas anne birçoklardı.
Ben de dedim insanlar hep oruç ya, hani ne alacağını şaşırıyorlar. Bilmez de bence o kadar şey de işte oruç olunca da nefis hepsini istiyor.
Allah. Bilmiyor ya. Marullar şeyleri doldurduk.
He. Hani kör nefistirler ya işte nefsimiz bu.
Vallahi işte öyle.
Hepsini canımız istiyor.
Halbuki işte bir şey yenmiyor. Azıcık bir şey atıştırdık mı karnı doyuyor.
He, insan bir kase çorbayla da doyuyor.
Ne oldu Pamuğum? Su evde vardı, babam verseydi sana.
Su. Baban evde mi de yok herhalde o.
Burada
Lavaboda mı?
Ha, al Ömer'im.
burada da su var ya.
Evet.
He oğlum burada da var suyumuz.
Aa,
Kestim seni. Al kuzum. Al kuzum. Git bebeğim. Besmele'ni çek.
bismillah.
İç.
Kurban olurum senin bismillahlarına ne lan?
Alabilirim.
Bir annem.
Aman. Ay, uyum bakacak.
İyi ki.
Esneyip duruyor mu? Onun şeysi herhalde.
Ha, uykun geldi senin.
Allah.
Telefon çıkmadı herhalde.
Arkadaşlar dün de var ya dedim ki kendi kendime mesela biz saat 2 gibi neydim yiyor. Biz dedim de Yüksel'le ben eşim yemiyor. Limonlu su içiyor, bir de suyunu içiyor, yatıyor o. Kilo almayayım diye yemiyor bir şeyler. Biz yiyor. Yüksel'imi kaldırıyorum. Bir gün kalktı, ikinci güne uyandıramadım. Üçüncü güne yine kalktı derken öylece iftar sahurumuzu yapmaya çalışıyor. Dün dedim ki uyumayayım dedim. Çünkü sabah namazını kaçırıyor uyuduğumuz zaman. Uyumayayım en iyisi sabah bekleyeyim. Ondan sonra da hem sahurumuzu yaparız hem de namazımızı kılar yatarız diye şey yaptım. Bekledim. Sabah 3-4'e kadar neydim durdum. 4'ten sonra uyumuşum işte. Rabbim tarafından 5-10 geçede geri uyandım.
Buraya mı koyayım eve mi koyayım?
Sen bilin anne. Ne verirsen.
Buraya şimdi o zaman. İnce Ömer buraya gelmez. Televizyona bakındır.
Eyvallah bir televizyon davamız var.
He.
Yeni biberleri de koyalım. Şöyle de közleniyor. Görüyorsunuz. Neye koysam ki bunları? Mini bir tabağa koysam. Şuna koyayım.
Niye aklına gelmiş bak o şeyle tutmak.
Ne ki? Maşayla mı?
Maşayla ben o yanına döndür bu yanına elim yanıyor. Hiç aklıma gelmiyor bari.
He.
Akıl akıldan üstün derler maşallah kızım.
Şöyle daha şey oluyor. Ah. <laughs>
Vallahi. Niye yanıyor?
Her taraflar tam kızarmıyor ya, büklümlü olduğundan.
Hmm.
Hı. Tam babacan seveceği.
Bunlara göre şey vardı alma yok. Biber patlatma öyle.
Şöyle mazgal gibi. Ne?
Aha, he, he.
Mazgal mı diller ona?
Bilmiyorum ki. Kozleme mi diye geçiyor herhalde kozleme.
Şöyle.
Kozlemelik diye mi geçiyor?
Ha.
Pazarda ne var da şöyle şeyler alma yok.
Baş görmedim ben.
Gördüm ben var orada. Şöyle siyah oluyor çizik çizik delikleri var.
Aman o.
Hmm.
Her şey çıktı anam gayrı.
He kız. Yok yok yani. Artık her şeyler var.
Vallahi.
Ölümden başka.
Hı. Şunu da atayım son. Kaan yiyebiliyor mu acıyı? Yiyemiyor pek.
Yer.
Ne?
O yer. Babanla ikisi yiyordu ben yiyemiyorum. Şuna şeker biraz daha koyayım. Tahinle kattın mı canım? O sever mi?
Ben sevmem annem.
Niye?
Bilmiyorum ki ben öyle tatlı bölümünü pek sevmiyorum. Tahinle pekmez evde yapıyorum.
Ha.
Hasan sever. Ben pek şey yapmam. Şöyle biberlerimiz de közlendi. Bence pizza da pişmek üzere. Güzel kokular yayıldı. Anne zaten ben bu pizzanın alt bölümüne kaşar yapıyorum ya, üstüne olmasa da olur.
Olur mu?
He, ne olacak sanki?
Ne bileyim anne.
Bir şey olmaz ya.
Ama şurada acı Şuradan da götürsen bizi seni.
Ben.
He.
Aman annem daha evde nerede turşumuz var.
Hasan ne seviyor ya onları?
Hangisinden?
Şu küçük Arnavut biberler, şu Çin biberler de.
Hey dönerin yanında da sever onu.
Senin onların da he yok herhalde da götürsen.
Götürün.
Dolu kızım al git.
Emoş'tan götürdüm git iki kavanoz. Onun işte ikisini de yedik.
Buradan da götür, 3-4 tane var benim.
Bir tane götürdüm yeter fazla bile.
Yok kız, kim yiyecek bizim götür.
Babam sever annem onu.
Annem daha benim büyük şişelerde de var. İster büyükten götür.
Aman yok yok büyüğü bitiremedik.
Zeytin şişesinde. Normal şu o zaman şeylerden götür, konserve şişelerinden.
O çok olur annem.
Hasan seviyor onu iyisin. Sen de sever.
He, dönerlerin yanında sever.
Dönerin yanında he bak bugün benim hiç aklıma gelmedi koymak. Turşu neye doğradım da. İlk defa turşu aklıma geldi. Şu bitmiş baktım kavanozda.
He.
Gayrı doğradım koydum.
Tabanda yapıp iyi yapmışsın valla.
He. 3 mü 4 mü kalmış. Babanın içine dürdü iyi de dürümünü. Çiğ köfte gibi ne örüyorum anam bugün. Seviyorum.
Bu da nasıl büyük ya.
O pek büyüğünü aldı o zaman babam.
Hmm.
Bunun bir boy küçükleri var. Onlardan alsam.
Benim bunun bir küçüğü var. Şu ortada yayı pırttı şurası. Şöyle açılıyor yavaş yavaş.
Ha. Öyle bir de benim vardı küçük de yazın turşu murşu yaparken şöyle kaldırdım çıkardım ya.
Atılacak yani.
Kulpu kopuverdi, ağır geldi.
Ağır mı geldi? Aman ha.
Kalık börtleyiyordum dışarıda. Kalık haşlıyordum, ondan koptuydu. Yandın mı? Bezine.
<laughs> Şuna denk geldi ya sıcaklığı.
Havluyla dur. Şunun kulpu da sıcak.
He. Hmm. Bu pişecek, bu kaynayacak, bir de bu pişecek arkadaşlar.
Isınıyor. Aynen.
Soframız hazır elhamdülillah.
Soframızı içeriye de öteye sofrayı da serdim.
Bir de çatal koyayım.
Bu da hazır.
2, 4. İnşallah çocuklar da yerler. Pek ümit etmiyorum ama.
İnşallah yerler. Dur bakalım, belki de şirinliğiyle yerler işte ana.
Allah. Baba. Şurada azıcık tuz koyacağım. Şöyle tuzumuzu da koyalım.
İçebilirsin üstüne koyalım.
Tamam. Hiç götürmesek annem.
Çoluk çocuk.
Çocuklar içmez, uyku saatleri geldi.
Niye? Ya çocuk. Anam.
Uyumadılar da arkadaşlar bugün yok. Saat 2-3'e gelecek. Daha uyanıklar.
Çocuklar buranın tadını çıkarıyor.
<laughs> Zaten günlerdir anneanneme diye ağlaşırlar.
Doya doya.
Hadi gelmiyor arkadaşlar. Misafirliğe gidiliyor ya da evde kendime göre işlerim oluyor, hazırlığım oluyor derken.
Hey canım.
Çocuklara kalırsa her gün buraya gelelim, her gün.
Sen de bir evin bir adamısın o yüzden.
Eyvallah.
Gelemem annem. Çocuklara bakma, onlar her gün gelmek istiyor.
He.
Hoş da Ömer ağlıyor değil mi? Ses yok gelmiyor ya.
<laughs> Annem orada görüyor, ille ben de sizinle gidim diyor.
Gelse ağlar yine. He.
Ya sen bize gel diyor.
Ya sen bize gel diyor ya ben size gelim diyor. <laughs>
Çocuk.
Hayır ben de size varsam ağzımız bağlı oturacak. Ekmek vermem, su vermem.
Vermem.
Hı.
Yasak.
Nasıl?
Olsun ya.
Hiç olsun.
He, yine buluşuruz inşallah.
Babamın hesabına uğrarım.
O zaman canlar bizim yiyeceklerimiz pişsin. Videonun devamında inşallah görüşürüz. <laughs>
Evet, cümleten hayırlı Ramazanlar sevgili takipçilerimiz. Bugün Ramazan'ın 4. günü. Allah'ım tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi kabul etsin inşallah Rabbim. Allah'ım biz şöyle eşimle ev barı toparladım. Çamaşırlarımı Cansum sabahla serdiydi. Ondan sonra ben de bir evleri çektirdim. Ondan sonra biraz yattım, uyudum, biraz kalktım derken buranın yolları nasıl kötü ya. Ne buralar anam. Geçen kurstan gelirken buradan geldim, tövbeledim. Anam rüzgar nasıl geliyor adama biliyor musun?
He, iyi kapat yüzünü.
Yüzüm kapalı da.
He.
Yüzüm sargıdaydı. Şöyle sardım yüzümü. Tekrardan bakayım. Dün nasıl iyiydi hava, sıcacıktı bugün.
He, esiyor.
Esiyor, estikçe de yiyor adamın yüzüne. Bugün Fadime halamgile davetliyik. Halam aramış sabahına. Yemeği bizim orada yiyelim akşama diye. Ben de olur dedim. Daha akşama da 1,5 saat var, yardım edelim diye erken gidiyorum. Gülhan ablam varmış aslında ama yine de olsun, salatasını yapsam bir fayda dedim. Erkenden gidiyor. Yani daha ezanımıza 1,5 saat var. Şu anda saat tam 5. Bu yol çok berbat, görüyor musunuz? Havalar iyi olsa da şuralarımız bir taş döşenseydi nasıl güzel olurdu. Havalar kış günü daha yaza giremedik. Yaz olmayınca da bir iş göremiyor kimse.
Şimdi ne iş yapacak da?
He, bir de çamur da çöker ki buralar. Karşıdaki buluta bak. Tek bir nasıl orada duruyor. Bak hele. Kedi gibi nasıl iyi oturmuş var. Kuyruğu da var. Ne?
He.
Kulakları var, kuyruğu var. Ben kediye benzettim onu.
Her taraf masmavi. O bembeyaz ne? Nasıl bir ayrı şekil vermiş ya.
Aynen. Araba geliyor.
Elim üşüdü lan. Soğuk.
O kadar üşütecek kadar soğuk değil de.
Benim şey kan can yok ki bende de.
He. Ya şey var ya.